Üçüncü alıştırmamıza geçelim. Et-tedribu thalithu ayyin sigatet teaccubi vel muteacceb minhu kema fil misali. Teaccüb sigası ile müteacceb minhi belirle diyor. Bakalım. Ma es'abe intizarel musafiri. Yolcunun beklemesi ne de zordur, ne kadar zordur. Bakın ma es'abe burada nedir? Fiil teaccüp olarak gelmiş. İntizarel musafiri dediğimde nedir zor olan? Dolayısıyla yolcunun beklemesi, bakın ne sorusuna verilen cevap müteacceb minh'tir. Tabi intizarı olmayacak orası, yanlış verilmiş baskı hatası. Zira intizara şekliyle gelmek zorunda. Mef'ul mansup nasb alameti fetha olarak gelecek. Ma es'abe kalıbı hatırlayın. Ma ef'alehu. Dolayısıyla intizarı aynı zamanda mudaf olarak da gelmiş. El musafiri ise mudafun ileyh mecrur cer alameti kesra, ona da dikkat ediniz. Ma erve'a, bakın fiili teaccüp geldi. Ne kadar harikadır, ne harikadır. Peki nedir harika olan? En yekûnel muslimu kaviyen. Bakın cevap veriyor. Müslümanın güçlü olması ne de harikadır dediğimde müteacceb minh'tir en yekûnel muslimu kaviyen cümlesi. Demek ki neymiş? En yekûne, bakın ma ef'alehu kalıbının yanına demiştim ki ma ef'ale en artı fiili muzari olarak da gelebilir demiştim. Dolayısıyla bu da güzel bir örnek. Ma erve'a en geldi. Ardından da bir fiili muzariyi mansup etmiş olduk. Ma eşedde hudratel eşcari, ağaçların yeşilliği diyor, ne kadar yoğundur ya da ağaçlar ne kadar yeşildir anlamında verebiliriz arkadaşlar. Hudrate yeşillik anlamında. Eşedde'ye neden ihtiyaç duyduk? Yardımcı bir fiile ihtiyacımız var. Zira demiştik ki bu tarz cümleler için sıfat-ı müşebbehe konumunda bu ef'alu fe'ala kalıbındakiler gelemez idi. Hatırlayın. Aslında yeşil ne demekti? Ehdaru hadra. Ben ma ehdara diyemeyeceğim için ma eşedde kalıbına ihtiyaç duyuyorum yardımcı fiil olarak. Ma eşedde burada fiili teaccüp sigasıdır. Hudratel eşcari ise müteacceb minh'tir. Yani şaşırdığım şeyin ifadesidir. Ağaçların yeşilliği diyor. Hudratte gelecek dediğim gibi artık ma eşeddeden sonra hudrati hudratu almayınız. Aynı zamanda el takısı yok çünkü mudaf olarak gelmiş. El eşcari de mudafun ileyhler malumunuz daima mecrurdur. Ma ekbaha ne kötüdür, ne çirkindir. Peki nedir çirkin olan? Hıyanetel evtani, yani vatanlara ya da vatan burada çoğul gelmiş ama önemli değil. Vatana hiyanet, hainlik etmek, ihanet etmek ne kötüdür. Ma ekbaha fi'let teaccüb. Hıyanetel evtani ise müteacceb minh'tir. Hıyaneteyi mef'ul mansup nasb alameti fetha aldık. Aynı zamanda mudaf konumunda geldiği için el evtani de mudafun ileyhtir.
Ecmil bi kalıbı, ef'il bihi kalıbını hatırlayın. Yine en kullanımı var demiştim. Bu da güzel bir örnek. Yani ef'il bi en şeklinde de not alın demiştim. Ef'il bi en artı fiili muzari. Ecmil bi ne kadar güzeldir. Peki nedir güzel olan? Bi en yekunel ibnu baran bil valideyni cümlesi müteacceb minhtir. Ne demek istiyor? En yekune olması. Kimin? Bakın en yekune burada enden dolayı fiili muzarimiz mansup geldi. El ibnu fail merfu refalameti damme. Baran. Baran arkadaşlar güzel bir kelime. Biz birrul valideyn hadisleri var malumunuz. Anne babaya iyilik anlamında. Anne babaya yani ebeveyne saygılı olması, iyi davranması anlamında. Oğlun diyor ebeveyne saygılı olması ne kadar da güzeldir. Bakınız. Bi en yekunel ibnu. Dolayısıyla ecmil bi en yekune kalıbı da güzel bir kalıptır. En ile gelmiş fiil muzariye de dikkat ediniz. Birkaç cümle geldi diğer alıştırmalarda da. Ma ehsene fiili teaccüp sigasıdır. Ne kadar yine iyidir anlamında. El istirahate nedir? Burada el istirahate ba'del ameli cümle olarak da alabiliriz. Müteaccep minhi yani işten sonra istirahat etmek ne kadar da hoştur, iyidir. Dolayısıyla ma ehseneden sonra biz ne alacağız arkadaşlar? Mef'ul, mansup, nasb alameti fetha geliyor. Zira bu bir isim olarak gelmiş arkadaşlar. Yine enli kullanımı yapamaz mıyız? Yapabiliriz. En edatını getirirsek fiili muzari olarak getirmiş olacağız. Faili gizli ya da zahirde bir fail gerekebilir yani. Ma eşedde cürme zulmi. Zulmün diyor cürmü ne kadar da, yani ne kadar da aslında büyük bir suçtur anlamında. Yine yardımcı fiile ihtiyaç duymuş. Zulüm ne kadar da büyük bir suçtur der gibi düşünün siz onu. Ma eşedde fiil teaccüptür. Cürme zulmi ise müteacceb minhtir. Cürme bakın yine mansup geldi mudaf konumunda. El zulmi ise mudafun ileyh olarak gelmiş arkadaşlar. Umarım artık anlaşılmıştır. Yani burada kalıbı tabi ezbere bilmek esastır. Şöyle aşağı geçelim. Et-tedribu rabi'u dördüncü alıştırmaya geldik arkadaşlar. Teacceb mimma ye'ti kema fil misal. Teaccepten kasıt ne tabii ki? Yani teaccüp üslubuna getir. Nedir? Zurkatu semai diye bir kalıp vermiş. Gökyüzünün maviliği der gibi. Biz gökyüzü ne kadar da mavidir demek için ma ezraka diyemiyoruz arkadaşlar. Ezrak, zerka kelimelerini muhadeste gördük ama dediğim gibi şartlarıma uymadığı için yardımcı fiile ihtiyacım var. Ma eşedde kalıbı geldi. Artık zurkatu alamam.
Zurkate burada mef'ul mansup nasb alameti fetha konumunda gelecek. Aynı zamanda mudaf gelmiş. Gökyüzünün diyor maviliği anlamında. Yani gökyüzü ne kadar da mavidir ya da ne kadar yine mavisi güzeldir vesaire gibi diyebilirsiniz. Fark etmiyor. Tercümeyi siz daha güzel yaparsınız. Cemalul verudi fil bustani. Şimdi diyeceğiz ki bahçedeki güller ne kadar da güzeldir, hoştur. Şimdi iki alternatifimiz var. Ben ikisini yazmaya çalıştım. Ma ecmele alabilirsiniz ama ma ecmele alırsanız bu durumdaki artık bir önceki kelimemde bakın el verudi olarak aldığımızı mef'ul alacağız. Ma ecmelel verude ya da ecmil bi getirirsek ecmil bil verudi. Yine ikisi aynı anlam, yani güller ne kadar da güzeldir gibi. İzdihamut tullabi fis-sahati diyor ki öğrencilerin kalabalığı diyecek ama biz dikkat buraya bakın, dikkat yine şartlarıma uymuyor arkadaşlar. İzdiham kelimesi arkadaşlar izdeheme yezdehimu izdiham sülasi mi? Hayır. Dolayısıyla biz şartlarımızdan bir tanesi neydi hatırlayın? Sülasi olandan biz bu kalıba getirebilirdik. Dolayısıyla burada biz bu kalıba getiremiyoruz. Bir yardımcı fiile ihtiyaç duyacağız. Ne kadar da çoktur. Öğrenciler alanda ne kadar da kalabalıktır demek için ma eksera'yı getirebiliriz. Ma eksera dedikten sonra da izdihame et-tullabi şeklinde alabiliriz. Ma eksera izdihame ya da eksir bi izdihami et-tullabi fis-sahati, yani alandaki öğrenciler ne kadar da kalabalıktır, ne de çokturlar anlamında. Sıdku gayet sülasidir. Sıdkul müslimi fil ameli. Biz diyeceğiz ki Müslümanın, yani işte Müslüman ne kadar da dürüsttür anlamında. Sadece işte olmasın o tabi anlam olarak her hayatın her safhasında diyelim biz onu. Ne kadar da dürüsttür demek için ne yapıyoruz? Ma esdekal muslime ya da esdik bi getirirsek bil muslimi şeklinde olacak harekesi. Te'hirus salati, namazın gecikmesi. Biz diyeceğiz ki yani namazın gecikmesi ne kadar da kötüdür. Tehir arkadaşlar yine sülasiden yapılmadığına göre biz yine bir yardımcı fiile ihtiyaç duyacağız. Ma ekbehe alabiliriz. Ne kötüdür, ne çirkindir. Ne kötü olan? Tehir salati müteacceb min. Bakın namazda gecikmek, yani namazın gecikmesi ne kadar da kötüdür anlamında. Ya da ekbih bi te'khiri mecrur gelecek gibi. Tabi enli de alabiliriz arkadaşlar. Mesela ben diyeceğim ki senin namaza gecikmen ne kadar da kötüdür dersem gayet mastar-ı müevvel şeklinde en olarak da alabilirim. Bu durumda tabi sarf bilgisi önemli arkadaşlar. Sarfta bunları çekiyorsunuz malumunuz. Teehhara yeteehharu Teahhur şeklinde bizim muzari fiil ihtiyacımız olursa ma ekbaha en teteehhara salate olur bu durumdaki namaz mef'ul konumunda olur. Namaza gecikmen ne kadar da kötüdür. Ya da işte falancanın Ahmet'in namaza gecikmesi ne kadar da kötüdür demek için ma ekbaha en yeteehhara olarak alabiliriz. En yeteehhara Muhammedun es-salate gibi. Sür'atu vusulil haberi, haberin diyor hızlı yayılması. Biz ne kadar yani haber ne de hızlı yayıldı demek için ma esra'a kalıbına döküyoruz. Ma esra'a vusule olarak aldık. Haberin yayılması yani ulaşması ne de hızlıdır. Ma esra'a vusule ya da esri' bi vusulil haberi şeklinde. İhmalud durusi vel vacibat, ödevlerin ve derslerin ihmal edilmesi demiş ama ihmal yine sülasi olmuyor. Ehmele yuhmilu ihmal olduğu için sülasiden biz dediğim gibi bu kalıba dökebilirdik. Dolayısıyla yardımcı bir fiile ihtiyacım var. Ma ekbaha ihmaled durusi vel vacibati ya da ekbih bi ihmalid durusi vel vacibat, yani dersleri ve ödevleri ihmal etmek ne de kötüdür anlamında. Durusi'ye de dikkat ettiniz mi? Mudafun ileyh konumunda gelmiş. Vav atıf harfi olduğu için vacibat yine mecrur gelmiş arkadaşlar. Ona dikkat çekmek isterim. Tabi burada sarf konuları önemli arkadaşlar. Mesela cemal kelimesinin kökünün sözlükte C, M, L şeklinde bakmanız gerektiğini bileceksiniz. Sadakada yine kök olarak acaba bu sadaka yasduku mu, sadaka yasdiku mu, nedir bu kalıp diye, yani sarfta gördüğünüz fiiller esasında burada önemlidir. Siz tek tek bunların hatta zamirli hallerinde çekiyor olmanız gerekiyor sarfta. Dolayısıyla biz çok o alana girmedik ama zannediyorum o üniteleri de işlemişsinizdir sarfta da. Devam edelim. 5. alıştırmamızda bakalım ne istiyormuş. Evet, et-tedribul hamisu havvilil mesadirel muevvelete, müevvel mastarları diyor, teaccüp uslubundaki müevvel mastarları fi uslubi teaccubi ila mesadira sarihatin kema fil misal. Örnekte olduğu gibi diyor, müevvel mastarları sarih mastara çevir. Hocam bu ne demek? Müevvel mastarlar arkadaşlar enden sonra bir fiil muzari'i geliyordu da mekmak anlamı veriyordu ya, bakınız. En nestaygiza, en neşrabe, en nusaide, en narmiye, en na'tife, en tetehakkaka, en neş'ura şeklinde kalıplar gelmiş. Bunlar mastarı müevveldir arkadaşlar. Aynı anlam ifade edecek şekliyle bunları biz mastarı sarihe çevireceğiz. Peki sarih mastar dediğimiz şeyi nasıl bileceğiz? Arap nasıl dediyse, yani sözlükten bakarak arkadaşlar. Burada sözlük kullanımı bir önemli, iki Ya da sözlükten bakmaya gerek kalmadan şimdiye kadar muhadesede gerek sarfta gördüğünüz ezberinizde olan mastarlar vardır. Ama her halükarda kontrol etmek için sözlüğe bakacaksınız. Bakalım. Ma erva'a, bakın fiili teaccüp geldi. Ne harikadır. En nesteygiza bakiran. Erken uyanmamız ne kadar da hoştur, güzeldir ya da harikadır anlamında. Ne yaptık buradaki en nesteygizayı? İsme çevirdik. Yani mastar, sarih olan mastarımızın isim olduğunu da unutmayalım. El takısı aldı. El istigâze dedi. Bakın gördünüz mü? Ma erva'dan sonra gelecek olanı da mansup yapacaktık. Dolayısıyla ma erva'al istigâza bakiran, yani erken uyanmak ne harikadır anlamı vermiş olduk. Ma edarra, ne zararlıdır en neşrabe sâhine me'al baridi. Yani soğukla beraber sıcak içmemiz ne de zararlıdır dediğimde en neşrabe müevvel mastarıydı. Dolayısıyla burada yapacağımız husus nedir metinleri okuduğumuzda? Tabii ki de kelimenin kökünü bulup sözlükten bakacaksınız. Ben buraya sadece örnek olsun diye yazdım. Defterinizi bu şekilde geçirin diye. Bunlar cevaplar değil. Şeribe mazisiydi. Yeşrabu muzarisi. Şurben ya da meşraben şeklinde diyor Arap, bunu sözlükte böyle bulursunuz. İçmek anlamında. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Mastar halini alacağız sözlükten bakarak. Ma edarra zararlıdır. Ne de zarardır? Ne? Şurbe sahini. Artık burada şurbe bir isim olduğuna göre es-sahini arkadaşlar mudafun ileyh olarak alacağız. Onu da artık mecrur yapıp kesra getireceksiniz. Şurbe sahin, yani sıcağın içilmesi anlamı, sıcağın yine içmek ne de zararlıdır olarak alabilirsiniz. Ma edarra şurbe sahini me'al baridi. Ma erva'a en nusa'idel fukara'e vel muhtacine. Bakın diyor ki fakirlere ve muhtaçlara yardım etmemiz ne harikadır dediğinde en nusaidenin artık fiil muzarinin mansup olduğunu biliyorsunuz. Buradaki nusaide'de gizli bir nahnu fail var. El fukara'e mef'ul, el muhtacine de mef'ul mansup nasb alameti y oluyor. Biliyorsunuz burada atıf harfimiz de var zaten. Atıf matufuna tabiydi malum. Şimdi en nusaide yerine bu neydi? Sa'ade yusaidu musaadetendi mastarı. Dolayısıyla ne yapacağız? Ma erva'a musaadetel fukarai vel muhtacine şeklinde. Ma akbaha ne kötüdür ne çirkindir en nermiye el evsâha alel ardi. Yere diyor çöpleri atmamız ne de kötüdür.
Dediğimizde nermiyenin kökü ramadır. Rama yermi mastarı rimayeten ya da ramyen olarak bulursunuz sözlüklerde. Ma ekbaha rimayetel evsâhi ya da ramyel evsâhi, çöplerin atılması ne kötüdür olarak alırsak el evsâhi de mudafun ileyhe çevirmiş olalım arkadaşlar. Ma e'zame en na'tife alel yetimi. Yetime diyor şefkatli davranmamız ne kadar da yücedir, yani ne kadar önemli bir davranıştır der gibi, ne önemlidir anlamında. Ma e'zame fi'lü teaccüb. En na'tife burada mastar müevvel. Bu neydi? Atafe ya'tifu atfen ya da utufen olarak geliyor arkadaşlar. Bu arada ala harfi ceriyle kullanılıyor. Sözlükte de öyle bulursunuz zaten. Dolayısıyla nasıl alacağız? Ma e'zame el-atfe. El-atfe, el takısı alalım bu sefer. Zira bir mudafun ileyh gelmiyor. El-atfe ya da el-utufe alel yetimi şeklinde mansup alacaksınız arkadaşlar. Ona da dikkat ediniz. Ma ecdera en tetehakkakal musavatu vel adaletu. Adaletin ve eşitliğin diyor gerçekleşmesi yani ne kadar da gereklidir ya da yani ne kadar uygundur, hani layık olan odur anlamında. Biz şimdi burada tetehakkakayı gördük fiil muzari olarak, onu mastarı sarihe çevireceğiz. Bunun aslı tehakkaka yetehakkaku, yani bab olarak tehakkuk da mastar halidir, gerçekleşmesi anlamında. Dolayısıyla ma ecdera tehakkuka el musavati vel adaleti şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. Az önceki fail konumunda olanları da mudafun ileyh yapalım bu durumda. Ma ecmele en neş'ura ennena aminune. Diyor ne kadar da güzeldir bizim hissetmemiz neyi? Ennena aminune, yani imanlı olmamızı, yani nasıl diyelim, imanlı olduğumuzu, inandığımızı hissetmemiz ne kadar da güzeldir. Yani çok güzel bir cümle aslında, anlam olarak tam toparlayamadım. Hani onu hissetmemiz anlamında ne kadar da güzeldir. En neş'ura geldi. Bu şe'ara yeş'urudan şuurendir arkadaşlar mastarı. Dolayısıyla ma ecmele eş'ura ennena aminune şeklinde olacak. Enne olarak bakın kalıbı da var burada. Şe'ara bi ve şe'ara enne dığını anlamında da gelmiş oluyor. Daha önce gördük biz bu enneyi. Ma ecmele eş'ura şeklinde mastarı sarihe getirmiş olacağız. Tabi bu alıştırmada önemli olan husus gerçekten sarf bilgileriniz, sözlük kullanımı artık arkadaşlar Arapçada belli bir seviyeden sonra kesinlikle sadece Bu app'lerde, uygulamalarda, telefonlarda yüklediğiniz sözlüklerle sınırlı kalmayın derim ben şahsen. Elinize alacaksınız sözlüğü, kökünü bulup, sülasi formatını bulup, onun farklı bablarını, mastar halini, muzarisi hangi babta gelirmiş, mazisi hangi babta gelirmiş gibi fazla sözlük kullanımını da artık alışkanlık haline getirin derim. Bu da tavsiyem olsun arkadaşlar.